Akorda başladıysan sabah eden abi.
He. Akorda başlarsan sabah olur. Orada bir sarı gördüm sanki.
Hadi bakalım hadi.
Ben şimdi açarsan bira vereyim.
Hadi fena değilsin ha. İyi.
Esas türkücü burada bak.
Kim? Yok bu estağfurullah bir şey yok. Biz onunla yol kardeşler abi.
Top sana geldi abi.
Yapar, severler.
Arguvan havası.
İşte yeter senden işte. Her şeyi çekme canım.
Nereden sen?
Sen de mevzular biliyorsun abi. Türkü deyince. Ayık ol, kaybolma ya.
Buradayız.
Sofra içinde dolaşıyor.
İçimizde geziyor şu an.
Var mı?
Gül ki güller açsın al yanağında.
Etmeye iyiydi be.
Yanım sağa dönük, yatan solunda.
Sana gönderdim ben onu.
Belki eve çıkmıştır abi.
Ha?
Belki eve çıkmıştır.
Firdevs'in alayım
Evet.
kızının bağında.
Bir bakayım da geleyim dur.
Gel lan sen gitme oynamaya.
Sana gelmek Ola.
Ne? Gitme, ne gideceksin ona?
Gün akşam olsun.
Hani rakı yok mu enişte?
Ah, gün akşam olsun.
İçen yok dediler.
Var var.
Kimse içmiyor ki rakı.
Yıldaki bayram
İçmiyor ya, sordum ya.
gözüme göre. Ah eldeki bayram
Ona fazla vermeyin, o sarhoş olur hemen.
gözüme göre.
Mustafa. Onun sarhoşluğu kötü.
Varsın geçmez olsun,
O da içti. He? İçti yani. İşte diyorum, onun için ben çıkartmıyorum.
akşam olsun.
Rakı var da. Onlarla uğraşmıyor yani.
Varsın geçmez olsun,
Yoksa rakı var.
gün akşam olsun. Saçımın akına
Bilerek yapıyor ha.
bakma sultanım, 18 yaşına girmiş gibiyim,
Girmiş gibi.
Vallahi Hasan götürmüş onu herhalde.
girmiş gibi.
Hasan götürmüş ama
Eve götür. Eve götür ya, evde yatsın orada. Eve götür.
Belki senden 3-5, 3-5 yaşlıyım ama zincire vurulmuş aslan gibi.
3, 5, 3, 5 yaşlıyım ama zincire aslan gibi.
Belki senden 3-5, 3-5 yaşlıyım ama
Belki senden 3, 5, 3, 5 yaşlıyım ama
zincire vurulmuş.
zincire vurulmuş aslan gibi. Sen küçüksün sevda bilmez.
Sen küçüksün sevda, nedir bilmezsin.
Sevda nedir bilmezsin.
Şımartmışlar seni, atır kırarsın,
Yar yar atır kırar, gönül yıkar.
gönül yıkarsın. Seni sevdim desem de yar yar, belki kızarsın. Ondandır başında bir Gibi. Seni sevdim desem de yar yar, belki kızarsın. Ondandır karşımda dilsiz gibi.
Sonra diyorlar ki niye içiyor? Değil mi?
Lazım ya.
Ben başlamayayım. Başlarsam sıkıntı olur.
He? İçiyor mu? Rakı içiyor.
Başkan içmek serbest mi?
Dolanayım dönmem, ölüm olsa da güzel olur gönlüm. Kimi severse, kimi severse. Cümle alem bana bana karşı koysa da, güzelim ben senden senden vazgeçer miyim? Cümle alem bana bana karşı koysa da, güzelim ben senden senden vazgeçer miyim?
Ağzına sağlık.
Eyvallah.
Yarın yola gideceğiz oğlum. Oğlum niye içmeyin sular yok dedik. Yola gideceğiz zaten.
Saçlarını öremedim, bir gününü göremedim.
Neden
Bu dünyada muradını eremedim vah vah, eremedim vah vah, eremedim. Bu dünyada muradıma eremedim vah vah, eremedim vah vah, eremedim.
Eren inşallah Kazım'ı. Kaldık dedesine.
Umut, abim, kızlardan Betül, Umut gelsin Betül için.
Umut mu? Bahar diyor şimdi Betül'den değil.
Yok. O işte gidecek yani. Gelecek asansör canım yapmak istiyor.
El yapar bayram düğünü, felek tanımıyor beni.
Tamam işte ben de yapayım. Niye yapayım? Ben de yapabilir miyim? Yalnız bulamadım yapamam.
Eller gibi ömür günü süremedim vah vah, süremedim vah,
Battaniye çekmiş yapmış. Ben gelmeden battaniye çekmiş yapmış.
İkisine de şey battaniyesine üstüne bir daha battaniye.
süremedim.
Bir daha
Eller gibi ömür günü süremedim vah vah, süremedim vah vah,
Mahmut da ev almış değil mi?
Kim?
süremedim vah.
He, Yılmaz kardeşim.
Ne vardı burada diyor.
Yavuz almamıştı. Kardeşi bile almıştı.
Kardeşim.
Kardeşi bile almıştı. Oğlan oğlandan dolayı aldık da
Nurşaniyem gündüz gece, benim derdim nice nice.
ondan kızlar da alıyorlar. Okuyorlar. Akşamlar geliyorlar yanına burada.
Meğer hayat bir bilmece, bilemedim vah vah, bilemedim vah vah, bilemedim.
Vallahi çağırmış. Çağırdı bana. Evde mi var hepimiz?
Meğer hayat bir bilmece, bilemedim vah vah,
Ev almış burada diyor. Ne?
Burada kalacak.
bilemedim vah vah, bilemedim.
Eyüp senin ondan sonra kokuyor
Gel anne buraya otur.
Ben bir söylerim
Kötü mü
Anne.
de memleket dışarı
kokuyor?
Anne.
çıkarıyor oğlum.
Gel buraya otur.
Kokuyormuş şimdi yani.
Gözünü kapatıp içeceğim.
Bak sen güzel bir türkün vardı ya ben senin. Çok güzel sözün vardı.
Sen ondan sonra geri pakete başla.
Kim?
Sen.
Hı.
Geçen bıraktığımda diyor
2 aydır içmiyorum ya sigara.
Bize de dinlesin başla.
Başka işlerle uğraşıyor bacısı.
İçmiyor, sürüyor.
İçiyor içiyor.
İçiyor içiyor.
O çay su bardağıyla içiyor. Yarın yola gidecekler.
İçmiştir o.
Yok. İçti içti.
İçti.
Rakı içti.
Rakı içti.
O geller içti. O geller içti.
Bir bardak içir tamam.
İçeceğim de.
Gel Melisa yanıma gel.
Değer olsa adam içerim.
Başım ağrıyor.
Allah harbiden düşündüğün gibi olmuyor işte.
Vallahi vallahi billahi.
Adam
Çal yok hiç yani.
Bana bakayım lan.
Bunca
Telefona bakarsın sıkıntı değil. Ben sana söyleyeyim.
Şu çayları kim almamış?
Fazla almadılar.
Aldım. Komik şey yapacağım ne öyle.
Evet, izin verirsen ya. Vereyim mi? Enişte telefonunu bana ver ya. Bir bakayım bakayım ya. Her şeyi de çekme. <laughs> Bak orada Erdem burnunu karıştırıyor, yakalıyor. Serkan kulağını karıştırıyor.
Ne istiyorsun teyze söyle çal.
Ne bileyim.
Sefil baykuş.
Ya yok ya.
Hürri teyze sefil baykuş.
Yok.
Sana diyor sana Sefil Baykuş diyor.
Yok. Yok.
Olur mu canım sana diyor. Hürri teyze Sefil Baykuş diyor.
Şey çal.
Sen söylemeyeceksin ya.
Lakabı mı öyleymiş?
Yok lan.
Şarkı türkü ya.
Laf
Lakap mı taktınız diye lan? Ne bileyim.
Sefil baykuş.
Ama onu çalma.
Demeyen iyi olur da. Sen yaparsın.
Alem giderse
Hamasın diye mi?
Kalenin dibinde oy mal mı yayılır oy oy mal mı yayılır.
Niye oğlum ben
Eşeğin üstünde oy oy Nar mı soyulur, nar mı soyulur?
Bir kez görmeyle oy oy, yarımı sevilir oy oy, yarımı sevilir oy oy.
Ver ala ver. Seni götürmesin çay içelim.
Çekerim ayrılık oy oy, seni bir zaman oy, seni bir zaman.
Ya bu yaşlıları yatırmak lazım.
He canım, yaşlandık. Bize ittiği hitabı
Gel bana.
Üstüne alındığına göre
yaşlılar ya.
Getir demlisi içecek Allah.
Çay alan var mı?
Ben şu baştaki bana ver.
Şeker alıyorsunuz mu?
Ben de alayım bari, içim ısınsın. 3 tane.
Ufuk çay içiyor mu?
Şeker buraya koy da ye.
Ufuk çay içiyor musun? Erdem çay. Serkan.
Yok yok.
Ben belki Serkan
Lan 10 çay geldi lan. Beleş lan.
Çay için mi Ali?
Salondaki gibi değil.
1,5 liralık çay içiyor.
İçeriye verir.
Burada 1,5 liraya alıyorsunuz içmeye. Bir de yapabiliyorum.
Geleyim. Geldi şu an.
Ali çay içecek mi Ali?
Çay.
He.
Şey içmeyeceğim. Teşekkür ederim.
İçmiyor musun?
Gelmiyor.
Aman ölem çirkinin de taş hemen. Güzelin de taş taşırım. Yeri gelin yer aman. Amana gel de amana gel. Zalim kızı neydim imana gel. Eğer makna bulamazsan oy kalbur da samana gel aman. Şu dağların öte yüzü güneş vurur erir bozuy. Seni be zalimin kızı içerime koydum sızı. Yeri gelin yer aman. Seni be zalimin kızı içerime koydum sızı. Yeri gelin yer aman. Ah. Amana gel de amana gel.